Merhaba tatlı Atilla Uras. Şimdi senin için yumuşacık bir masal anlatacağım. Hadi bakalım, gözlerini kapat, rahatla. Masal başlıyor. Bir varmış bir yokmuş. Yumuşacık bir yatağın içinde minicik bir ayıcık yaşarmış. Ayıcık her gece yıldızlara bakar, "İyi geceler yıldızlar" dermiş. Bir akşam ayıcık gökyüzüne bakarken tatlı bir ses duymuş. Bu ses gülücükler saçan Atilla Uras'a aitmiş. Ayıcık hemen gülümsemiş. "Ne güzel bir kahkaha bu" demiş. Atilla Uras elini uzatmış, ayıcığın minik patisini tutmuş. İkisi birlikte yavaş yavaş sallanmışlar. Sanki rüzgarın kollarında dans eder gibi. Ve sonra ikisi de gözlerini kapatmış, birlikte tatlı rüyalara dalmışlar. Masal bitti Atilla Uras. Şimdi sen de minik ayıcık gibi güzelce uyu. Tatlı rüyalar, güzel gülüşlü bebek.